Evet değerli dostlar, yedi yüz altmış üç gündür Cumhuriyet Halk Partisi ve Belediye Başkanı biz üç tane işçiye uyguladığı yöntemi bugün de uyguluyor. Sorunu çözme yerine polis eliyle eylemimizi üstünü örterek, toplumun gözünde uzaklaştırarak kendi yalanlarını topluma dahi anlatabilmenin peşine düştüler. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Zonguldak'ta kanaat önderleriyle görüşüyor. Acaba Şişli işçilerine genel merkez önünde yarattığı, yaptırdığı uygulamalar için kanaat önderlerine ne anlatacak? Ben işçilere işkence yaptırabiliyor muyum diyecek. Demokrasiden bahseden genel başkan burada işçilere yaptırdığını üstünü örtmek için sağda solda yalan söylemekten başka bir şey yapmıyor. Ve biz işçiler tek istediğimiz şey işimiz, ekmeğimiz ve temel haklarımız. Yaklaşık üç yıldır aynı zulümü uygulayarak bizi engellemeye ve uzaklaştırmaya çalışıyor. Ve biz kararlıyız. üç yıldır direniyoruz. Bir üç yıl daha da direneceğiz. İşimizi istiyoruz, ekmeğimizi istiyoruz. Direne!
Direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Hak!
Zafer, direne, emekçinin olacak. Hak, hukuk, adalet, hak, hukuk, adalet.
Da! Tamam, hadi gelelim.